Kuşadası bin dokuz yüz altmışlı, yetmişli, seksenli yıllardaki Kuşadası değil tabii. Kuşadası biyolojik çeşitlilik açısından çok zengin bir yer. Biz sadece kentin içine gelenler o yapılaşmaları görüyor. Ama Kuşadası'nın biraz dışına çıkıldığında hemen yanı başında birçok, e, biyolojik çeşitlilikle ilgili zengin olanakların olduğunu görebilirler. Bitki zenginliği, ağaç zenginliği, anıt ağaçlar, e, birçok zenginliğinin yanı sıra aynı zamanda Kuşadası'nın hemen çevresinde girdiğiniz zaman, e, kendinizi farklı bir yerde hissediyorsunuz. Çünkü tamamen bereket fışkırıyor. Yani zeytinler, üzüm bağları, şeftali bahçeleri ve birçok tarımsal ürünlerin yapıldığı hala devam eden bir çalışmayı, bir iş kolunu görmekteyiz. Bu bir zenginlik aslında. Birçok insan Avrupa'ya gidip, e, gezdiği zaman İtalya'ya, Fransa'ya, ne bileyim İspanya'ya bunları görünce hayranlık duyuyor. Ama aslında bunların hepsi Kuşadası'nda var. Ben Almanya'dan gelen çok ünlü bir arkeoloğu gezdirmiştim. Yaylaköy yoluna geldiğimizde arabayı durdurdu ve o geniş doğal peyzajı görünen alanı vadiye baktığında Bahattin dedi, burası aynı Toskana'ya benziyor. Yani gerçekten Kuşadası'nın etrafında Toskana benzeri birçok alanı görmek mümkün. Yeter ki bu alanları gerçekten koruyabilelim ve bu çalışmaları yürüten, o kırsalda çalışan köylüleri destek olalım. Hakikaten Kuşadası hem turizmin hem tarımın yapılabildiği çok önemli bir yer olduğunu herkes görecektir.